Listemizin yedi numarasına kıyamet alametlerinin en büyüklerinden biri olan bir varlık ile başlıyoruz. Deccal. Aldatıcıların en büyüğü, İslam'ın en karanlık ve en sarsıcı figürlerinden biri. Hadislerde Mesih kelimesiyle birlikte geçiyor ama bu Mesih kurtuluşu değil, sapkınlığı temsil etmekte. O Mesih-i Deccal, sahte Mesih, yalancı kurtarıcı ve bugün dünya üzerinde gizemli bir adada zincirlere vurulmuş bir şekilde kurtulup ortaya çıkacağı günü bekliyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sahabelerini toplamış ve onlara akıl almaz bir olayı anlatmak için hazırlanıyordu. Yüzünde gizemli bir tebessüm vardı ve onlara dünya üzerinde bulunan esrarengiz bir adadan bahsetmeye başladı. Bu adada geçen tüyler ürpertici bir olayı anlattı. Bir zamanlar Temim et-Dari adında bir sahabe bir grup insanla denize açılmıştı. Fırtınaya yakalanan gemileri haftalarca savrulmuş, sonunda ıssız ve gizemli bir adaya ulaşmışlardı. Önce adada ne bir insan ne de bir hayvana benzeyen kıllı bir yaratıkla karşılaştılar. Ama bu yaratığa videomuzun ilerleyen bölümlerinde değineceğim. Çünkü yedi numarada konumuz henüz Deccal. Adada bir başka varlıkla daha karşılaştılar. Gözleri dışarı fırlamış, vücudu kalın zincirlerle bağlanmış devasa bir adam. Adam konuşmaya başlayınca gerçek ortaya çıktı.
Ben Mesih Deccal'im. Çıkış iznim verildiğinde kırk gün içinde yeryüzünde ayak basmadığım şehir kalmayacak.
Peygamber Efendimiz Temim'in anlattıklarını onaylamıştı. Çünkü yıllardır haber verdiği Deccal'le ilgili tüm ayrıntılar bu olayda birebir yaşanmıştı. O günden beri şu soru zihinlerde yankılanıyor. Zincirlerin çözülmesi yaklaştı mı? O tek bir gözle bakacak ve hakikati göremeyecek. O cenneti vaat edip cehennemi getirecek. O Allah'ın değil kendi egosunun ilahlığını ilan edecek. Peygamber Efendimiz Deccal'den o kadar çok bahsetmiştir ki bazı hadis alimleri onun hakkında bu kadar çok uyarı yapılan başka bir varlık yoktur derler. İbn Mace, Müslim, Buhari gibi sahih hadis kaynaklarında Deccal'in fiziksel özelliklerinden yeryüzünde yapacağı fitnelere kadar birçok detay var. Tek gözlüdür, bir gözünde perde vardır. Gözlerinin biri sanki üzüm tanesi gibi dışarı fırlamıştır.
Bu zincirlerden kurtulacağım zaman yaklaşıyor.
Alnında kafir yazılıdır. Bu yazıyı her mümin görebilecek, okuma yazma bilmeyenler bile. Hızla dünyayı dolaşır, göklerde ve yerlerde kısa sürede seyahat eder. Elinde büyük bir düzen vardır. İnsanlara bolluk, zenginlik, teknoloji sunar ama imanlarını çalar.
Ben Rabbinizim der. Hatta ölüleri dirilttiğini iddia eder. Hadislerde anlatıldığına göre Deccal Şam ile Irak arasında bir yerden çıkacak. kırk gün sürecek bir fitne dönemi başlatacak. İlk günü bir yıl kadar, ikinci günü bir ay kadar, üçüncü günü bir hafta kadar, sonraki günler normal günler gibi olacaktır. Bu zamanın akışının bile onun etkisiyle değişeceğini ima ediyor. Deccal sadece İslami kaynaklarda değil, Hristiyan metinlerde de karşımıza çıkıyor. İncil'de Antichrist yani Mesih karşıtı olarak geçen Deccal, Hristiyanlıkta daha çok imanı saptıran, Mesih İsa'nın gelişine engel olmaya çalışan politik ve dini bir lider figürü olarak kabul edilir. Özellikle Vahiy kitabında altı yüz altmış altı sayısı ve canavar benzetmeleriyle birleştirilen Deccal figürü küresel bir düzenin başındaki karanlık bir lider olarak sunulur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim Deccal'i işitirse ondan uzak dursun. Çünkü insan onun karşısına çıkarsa onu doğrulayıcı olur. Zira Deccal beraberinde hayret uyandırıcı delillerle gelir. Bugün insanlar sahte liderlere, sahte kurtarıcılara, sahte teknolojik cennetlere nasıl sarılıyorlarsa işte Deccal'in etkisi orada başlıyor. Neyse ki bir gün olur da Deccal ile karşılaşırsak ondan nasıl korunacağımızdan da bahsetmiş Peygamberimiz ve şu uyarılarda bulunmuş. Kehf suresinin ilk on ayetini ezberleyin ve okuyun. Kıyamet fitnelerinden Allah'a sığının. İmanınızı bilgiyle besleyin. Çünkü Deccal'in en büyük silahı cehalettir. Sonuç olarak aldanma çağı başladı mı? Belki Deccal'in zincirleri henüz çözülmedi ve hala o esrarengiz adadan kurtulup aramıza karışacağı günü bekliyor. Ama onun yollarını hazırlayan zihniyet, sistem, düzen çoktan aramızda dolaşıyor olabilir. Şimdi listemizin altı numarasıyla devam edelim. Bakalım kıyamete yakın ortaya çıkacak olan sıradaki varlık neymiş?
Karamel? Ne gördün orada?
Söylersem korkarsın.
Bir gün Peygamberimiz mescitte ashabını topladı ve gözleri derin bir ufka dalmış şekilde şöyle dedi. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki vahşi hayvanlar insanlarla konuşmadıkça kamçısının ucu, ayakkabısının bağı ve kendi baldırı kendisinden sonra ehlinin ne yaptığını haber vermedikçe kıyamet kopmayacaktır. Ve bu olayın üzerinden birkaç yıl sonra şöyle bir olay yaşandı. Medine yakınlarında bir çoban koyunlarını otlatıyordu. Ansızın bir kurt sürüye saldırdı ve bir koyunu kaptı. Neyse ki çoban yetişti ve kurtla mücadele edip koyunu elinden aldı. Tam o sırada kurt kuyruğunun üzerine oturdu ve insana benzer bir sesle şöyle dedi. Ey çoban, Allah'tan kork. Sen Allah'ın bana nasip ettiği rızkın önüne geçiyorsun. Çoban korkuyla geri çekildi. Kendisine hitap edenin bir kurt olduğunu bilerek "Sübhanallah, bu kurt benimle konuştu" dedi. Kurt konuşmaya devam etti. İstersen daha da şaşıracağım bir şey söyleyeyim. Medine'de bir zat var. Geçmişte olanları insanlara haber veriyor. O kişinin adı Muhammed.
Peygamber Efendimiz bu haberi duyunca hemen insanları topladı ve o çobanı huzuruna çağırdı. Başından geçen bu olayı sahabelerin önünde tekrar anlattırdı ve sonra dönüp şöyle buyurdu. Doğru söyledi. Kıyamete yakın hayvanlar insanlarla konuşacak. Biz o günü görür müyüz bilemem ama hayvanlar konuşmaya başladığında bu dünyanın da sırrı çözülmeye başlamış demektir. Çünkü söz artık sadece insana ait olmayacak ve o gün geldiğinde göz ardı edilen her gerçek bir hayvanın diliyle bile olsa dile gelecek.
Dizi, film, reklam projeleri için oyuncu adayları arıyoruz. Yaş sınırı yok.
Listemizin beş numarasında kıyamete yakın ortaya çık Listemizin beş numarasında kıyamete yakın ortaya çıkacak bir diğer ürpertici varlık Dabbetül Arz var. Bir gün yeryüzü ansızın yarılacak, toprak sarsılacak ve içinden konuşan, yürüyen, gören ama insan olmayan bir varlık çıkacak. Adı Dabbetül Arz. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız ki o onlara insanların ayetlerimize kesin bir şekilde inanmadıklarını söyler. Bu ayete göre Dabbetül Arz kıyametin hemen öncesinde çıkacak. Onun gelişi artık inkar devrinin sona erdiği, imanın fayda vermeyeceği bir zamanın habercisi olacak. İbn Kesir ve diğer müfessirlerin yorumlarına göre bu varlık konuşacak, insanlarla yüzleşecek ve her birinin alnına bir işaret koyacak. Kimine mümin diye, kimine kafir diye. Bazı rivayetlere göre elinde Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın mührü olacak. Asayla müminlerin yüzlerini aydınlatacak, mühürle kafirlerin yüzünü damgalayacak. Artık hiçbir insan inancını saklayamayacak. Ama asıl ürpertici olan şu, bu varlık şu anda hala dünyada bir yerlerde, belki de yer kabuğunun en derin çatlaklarında kıyamet emrini bekliyor. Dabbetül Arz'ın ayrıca Peygamberimiz zamanında Deccal'in bulunduğu adada görüldüğüne inanılıyor. Temim Eddari ve arkadaşları Deccal'in bulunduğu adaya ayak bastıklarında Deccal'den önce karşılarına tüyleri diken diken eden bir varlık çıkmıştı. Ben Cessaseyim demişti o varlık. Ne tam bir insan ne de tamamen hayvan. Gözleri bir şey saklıyordu. Bir görevi, bir sırrı vardı. Cessase onları adanın içlerine zincirlenmiş durumda olan Deccal'e yönlendirmişti. Ama dikkat! İslam alimlerinin bir kısmı asıl soruyu daha sonra sordu. Bu Cessase kimdi? Ve bazıları şok edici bir yoruma ulaştı. Bu varlık Kur'an'da da adı geçen Dabbetül Arz olabilir miydi? Öyle ya da böyle insanoğlu kıyametten önce Dabbe denilen bu varlık ile yüzleşmek zorunda kalacak. dört. Süfyan.
Süfyan veya Süfyani, İslam eskatolojisinde geçen ahir zaman figürlerinden biri. O, Hazreti Mehdi'nin zuhurundan hemen önce ortaya çıkacak olan zalim, katı, dini tahrif edecek olan bir kişi. Rivayetlere göre özellikle Kufe, Şam, Ürdün, Filistin, Hicaz bölgelerinde büyük bir fitne çıkaracak. Kendini dindar gösterecek, sonra dini bozguna uğratacak. Tıpkı Deccal gibi önce insanlara umut verecek, ardından onları zulümle, sahte vaatlerle, dini istismar ederek yönetecek. Hazreti Mehdi'nin en büyük düşmanı olacak. Süfyan, Mehdi'ye karşı savaşacak en önemli ordunun başı ve kısa süreli bir hakimiyet kuracak. İslam coğrafyasının büyük bölümünü kontrol altına alacak ancak sonunda Mehdi tarafından öldürülecek. Zalimliğiyle, gaddarlığıyla ünlenecek. İnsanları yerlerinden edecek, katliamlar yapacak, kadınlara çocuklara merhamet etmeyecek. Geldik listemizin üç numarasına. üç numarada isimlerini bile duymaktan kaçındığımız bir varlık var. Cin. Peki cinler neden kıyamete yakın ortaya çıkacaklar listesine girdi? Onlar zaten aramızda değiller mi diye sorabilirsiniz. Evet doğru ama kıyametten önce bambaşka bir olay gerçekleşecek ve cinler insan kılığına girerek aramıza karışacaklar. Cinlerin insan kılığına girdiği vakalara geçmişte de pek çok kez rastladık. Ebu Hureyre'den bir rivayet şöyle. Zekat hurmalarını korurken bir adam geldi. O beni kandırdı ve kaçtı. Sonunda Resulullah bana dedi ki o bir cindi. Bu hadis cinlerin fiziksel olarak insan formuna girebileceğini açıkça göstermekte. Fakat bu durum kıyamet öncesi dönemde yoğun ve aleni bir şekilde yaşanmaya başlayacak. Tasavvufi geleneklerde ve batini yorumlarda da şu inanış var. Cinler kıyamete yakın insan toplulukları arasına karışacak. Onları ayırt etmek zorlaşacak. Bazıları lider olacak, bazıları sahte Mehdi veya veli gibi görünecek. Zayıf imanlı insanlar bu varlıklara aldanacak, onları izlemeye başlayacak. iki. Şeytan. Sondan bir önceki varlığımız şeytan. Şeytan da tıpkı cinler gibi kıyamete yakın insan kılığında aramıza karışacak varlıklardan biri, hatta başı çekiyor. Kıyamete yakın şeytanın insan kılığına bürünerek insanların arasına karışması İslami kaynaklarda ve bazı rivayetlerde özellikle fitne dönemlerinin bir özelliği olarak tasvir edilmekte. Bedir Savaşı öncesinde şeytanın bir adam suretinde müşriklerin arasına katıldığı bildirilir. Hani şeytan onlara amellerini güzel gösterip bugün insanlardan size galip gelecek kimse yoktur, ben de sizin yanınızdayım dedi. Fakat iki ordu karşı karşıya gelince gerisin geri dönüp kaçtı. Bu ayet şeytanın insan suretine girebildiğine dair Kur'an'daki açık işaretlerden biri. Fakat videomuzla ilgili olan kısmı onun kıyamet yaklaştığında daha aktif ve görünür hale gelecek olması. Rivayetlere göre ahir zamanda şeytanın etkisi artacak. Gizli değil, açık fitneyle insanlara yönelmeye başlayacak. Şeytan ve cinlerin insan suretinde görünmesi onları sıradan birey gibi gösterip güven kazandırma ve saptırma amacı taşıyor. Zamanın sonunda şeytanlar insan gibi halkın içine karışacak ve onları şaşırtacak.
Bazı kaynaklar ahir zamanda siyasi liderler, yöneticiler, dini görünümlü yalancılar arasında şeytanın vesvese veya bizzat şekil alarak yer alacağını aktarır. Bu da şeytanı kıyamete yakın ortaya çıkacak varlıklar arasındaki listemizde iki numaraya taşımış oldu. Şimdi hazırsanız listemizin bir numarasına geçelim. Yecüc Mecüc. Kıyametin zincirlerinden kurtulmuş dehşeti. Öyle bir dönem gelecek ki tüm dünyada bolluk, barış ve huzur hakim olacak. Hazreti Mehdi zuhur etmiş, Deccal ortadan kaldırılmış. Hazreti İsa yeryüzünde adaletle hüküm sürmektedir. Tüm hazineler ortaya çıkarılmış, fakir kalmamış. İnsanlar eşit ve refah içinde yaşamaktadırlar. Ama işte tam da bu huzurlu dönemde kıyametin en yıkıcı alametlerinden biri gerçekleşecek. Yecüc Mecüc binlerce yıldır hapsedildikleri yerden nihayet çıkacak. Ve insanlık daha önce hiç karşılaşmadığı kadar korkunç bir felaketle yüzleşecek. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde geçen bu varlıklar Zülkarneyn aleyhisselamın yardımıyla yapılan bir setin arkasına hapsedilmişti. Sayıları milyarlarla ifade ediliyor. Her biri binlerce çocuk bırakmadan ölmez. Yassı yüzlü, küçük gözlü, acımasız ve kana susamış bir güruh. Bazı yorumcular Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundan geldiklerini aktarıyor. Onlar yeryüzüne çıkabilmek için her gün kazıyorlar. Ama gün batınca yarın devam ederiz deyip geri çekildiklerinde Allah'ın dilemesiyle set eski haline geri dönüyor. Ama bir gün içlerinden biri şöyle diyecek. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. İnşallah. Onun bu inşallah sözüyle o gün Allah'ın izni devreye girecek ve set parçalanacak. Ardından insanlık tarihinin gördüğü en büyük kıyamet dalgası başlayacak. Set yıkıldığında Yecüc ve Mecüc her tepeden akın akın yeryüzüne yayılacak. Nehirleri içip kurutacaklar. Geçtikleri yerleri yakacak, yıkacak, bitirecekler. İnsanları, hayvanları, hatta doğayı bile yok edecek ve şöyle diyecekler. İşte tüm insanlığı yok ettik. Kendi kendilerine tanrılık taslayacaklar ama bilmedikleri bir şey var. Hazreti İsa aleyhisselam hala hayatta ve o Allah'a dua edecek. Rabbim sen bu Yecüc Mecüc kavimlerini helak et. Bizi onlardan kurtar Allah'ım. Bunun üzerine Allah onların üzerine bir hastalık, bir tür kurtçuk gönderir. Bir gecede hepsi topluca helak olurlar. Bedenleri tüm dünyayı kaplar. Kokudan yeryüzünde yaşamak bile imkansız hale gelir. Bunun üzerine İsa aleyhisselam tekrar dua eder. Allah'ım bizi Yecüc Mecüc'ün bu pisliğinden arındır. Ve Allah şiddetli bir yağmur göndererek yeryüzünü temizler. Onların yerleri artık cehennemde hazırdır. Bu video